Esselamu Aleyküm sevgili gençler. Ecel birdir, asla değişmez. Ecel Allah'ın takdiri ve tanzimiyledir. Yoksa balıklardan bir balık bin yumurtacıkla ve nebatattan haşhaş gibi bir çiçek yirmi bin tohumla ve sel gibi akan unsurların, inkılapların hücumuyla şiddetli bir şekilde muvazeneyi bozmaya çalışan ve yeryüzünü istila etmek isteyen sebepler, esbab başıboş olsalardı veyahut maksatsız serseri tesadüf ve mizansız kör kuvvete ve şuursuz zulmetli tabiata havale edilseydi, o muvazeneyi eşya ve muvazeneyi kainat öyle bozulacaktı ki bir senede belki bir günde hercümerc olurdu. Yani deniz karmakarışık şeylerle dolacaktı. Taaffün edip kokuşacaktı. Hava gazat-ı muzırra ile zehirlenecekti. Zemin ise bir mezbele, bir mezbaha, bir bataklığa dönecekti. Dünya boğulacaktı. Evet, yani görünmeyen gizli bir el, bütün bunları Cenab-ı Hakk'ın kudreti bunları düzenlemeseydi, o zaman yeryüzünde gerçekten çok büyük bir sıkıntı olurdu. Yani kainatta mükemmel bir denge var. Bu denge neyi gösteriyor? Bunların daha önceden planlandığını ve düzenlendiğini gösteriyor. Yüce Allah takdir ettiği içindir ki yalnız ecel değil, erkek dişi dengesi, doğacaklar ve ölecekler mükemmel bir düzen içerisinde hareket ederek en küçük bir canlıdan, bir mikroptan en büyük bir hayvana kadar her şey dengeli ve düzenli bir şekilde genel hayatın ve dünya düzeninin mükemmel şekilde işlemesine hizmet etmektedir. İnsanın elinin karıştığı yerlerde düzen bozulmakta ama insan elinin karışmadığı yerlerde hayat daha mükemmel devam etmektedir. Bundan dolayı ecel, rızık ve nikah asla değişmez. Takdir neyse o olur. Bütün varlıklar Allah'ın ilmi, iradesi, takdiri, hikmeti, adaletiyle düzenli şekilde hareket etmektedir. Tabii yola da olsa, kaza ve katil, katil yolu da olsa, yani bir insan hiçbir sıkıntıya girmezse bile bir gün ne oluyor? Eceli geldiği zaman vefat ediyor. E bu kaza yoluyla olsa ve bir katil tarafından da insan öldürülse, herkes kendi eceliyle ölür. Maktul yani ölen kişi başkaları tarafından öldürülmeseydi yaşardı demek gerçeğe aykırıdır. Ecel ise vakanın ifadesidir. Yüce Allah ilmi ve iradesi sebebiyle sonucu birden taalluk ediyor.
Yani sebebi ayrı, sonucu ayrı taalluk etmiyor. Yani Cenab-ı Allah bir ecel takdir etmişse bu ecelin sebebini de takdir etmiştir. Sebeplerini de yaratan Yüce Allah'tır, sonuçlarını da yaratan Yüce Allah'tır. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın izni olmadıkça hiçbir nefsin ölmeyeceği, ölümün vakti tayin edilmiş bir yazıya göre vuku bulduğu bildirilmiştir. Ayrıca eceli gelen hiçbir nefsin yaşatılmayacağı kesin bir şekilde anlatılarak herkesin eceliyle öldüğüne işaret edilmiştir. Yani Münafıkun suresi on birinci ayette, Ali İmran suresi yüz kırk beşinci ayette bunlar açık bir şekilde ifade ediliyor. Kaderin sebeple müsebbebe yani sonuca bir taalluku, beraber taalluku var. Yani şu sonuç şu sebeple vuku'a gelecek. Öyleyse denilmesin ki madem filan adamın ölmesi filan vakitte mukadderdir. Cüz-i ihtiyarıyla tüfek atan adamın ne kabahati var? Atmasa yine ölecekti. Böyle denmemesi lazım. Niçin denilmeyecek? Çünkü kader onun ölmesini onun tüfeğiyle tayin etmiştir. Eğer onun tüfeğinin atmamasını farz etsen o vakit kaderin ademi taallukunu, yani kaderin sebebi bilmeyeceğini farz ediyorsun. O vakit ölmesi neyle, neyle hükmedeceksin? Ya Cebri gibi sebebi ayrı, müsebbebe yani sonucu ayrı birer kader tasavvur etsen veya Mutezile gibi kaderi inkar etsen, ehli sünnet ve cemaati bırakıp fırkayı dalleye girersin. Öyleyse biz ehli hak ve ehli sünnet deriz ki tüfek atmasaydı ölmesi bize meçhul. Cebir mezhebinde olanlar der, atmasaydı yine ölecekti. Mutezile der ki atmasaydı ölmeyecekti. Dolayısıyla burada istikamet doğru olan nedir? Bizim ehl-i sünnet ve cemaatin tüfek atmasaydı adamın ölüp ölmeyeceği meçhuldü. Biz bilemeyiz. Dolayısıyla kader meselesine biz vaka yani kaza olduktan sonra bu kaderimizdir diyoruz. Geleceği ve sebepleri kesin olarak biz bilmediğimiz için elbette geleceği hükmedemeyiz. Bunun için söyleyeceğimiz en doğru söz nedir? Allah bilir. Eğer desen madem katli, katili halk eden yani ölümü halk eden Cenab-ı Hak'tır. Neden öldüren kişiye katil deniyor? Bediüzzaman bunun cevabını şöyle veriyor. Çünkü ilmi sarf kaidesince ismi fail bir emir nisbi olan mastardan müştaktır. Yani mastardan yapılır. Yoksa bir emir tabit olan hasıl bir mastardan inşikak etmez. Mastar bizim kesbimizdir. Yani bizim yapmış olduğumuz iş. Dolayısıyla katil ünvanını biz alırız. Neden? Çünkü Ne diyoruz? Öldürene bakın katil diyoruz. E, sanatçıya sanatçı diyoruz. Öğretmen işini yapana, öğretme işini yapana öğretmen diyoruz. İdare işini yapana idareci diyoruz. Yani bu sıfatları biz neye veriyoruz? Yaptığı işten dolayı veriyoruz. Dolayısıyla burada mastar nedir? Yani kaynak bizim kisbimiz. Katil unvanını dolayısıyla biz alıyoruz. Hasıl bil mastar. Yani o ölümün vaku vuku'a gelmesi Cenab-ı Hakk'ın mahlukudur. Cenab-ı Hak onu yaratır. Mesuliyeti işmam eden şey, peki burada sorumluluk nereden kaynaklanıyor? Hasıl bil mastardan müştak kılınmaz. Yani ölümden kaynaklanmıyor, öldürenden kaynaklanıyor. Dolayısıyla o Allah'ın emrine isyan ettiği için niyetiyle, kastıyla, bakın bir yasağı çiğnediği için cezalandırılır. E, devlet de öyle yapmıyor mu? Mesela bir yasak koyuyorsunuz. Mesela trafikte değil mi, kırmızı ışıktan geçmek yasaktır. Dolayısıyla kırmızı ışıktan geçen bir insan arabasıyla beraber kırmızı ışıktan geçmişse ister kaza olsun ister olmasın kuralı ihlal ettiği için ceza verilir. İşte aynen bunun gibi insan öldürmeyi kastettiği için, Cenab-ı Hakk'ın emrine aykırı hareket ettiği için elbette ceza görür. Yani kul iradesiyle meylini istediği gibi kullanır. Cenab-ı Hak da iradesini ve kudretiyle onu yaratır. Mesuliyet de kime ait olur? İsteyene ait olur. Kulun meylini kullanması mastardır. Mesuliyeti gerektirir. Neticeyi kul yaratamaz. Kulun buna gücü yetmez. Çünkü ölüm yaratmak Allah'a aittir. Katil de Allah'ın emrine karşı çıkıp suç işlediği için cezaya çarptırılır. Evet değerli dostlar, onun için ecel mukadderdir. Asla değişmez. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, sadakanın ömrü uzatacağını, yapılan iyiliklerin ömürleri uzatacağını ifade ediyor. Elbette ki biz ne zaman nasıl öleceğimizi bilmediğimiz için, bizim ecelimizin ne zaman olduğunu bilmediğimizden dolayı biz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözüne iman ederiz, iyilik yapmaya çalışırız, akrabalarımıza iyilik yaparız, sadakalarımızı veririz. Hangi verdiğimiz sadakayla hangi musibetlerden, hangi belalardan kurtuluruz? Ecelimiz ne kadardı? Bu ne kadar uzamıştır? Bu Allah'ın bilgisi dahilindedir. Çünkü bu kaderdir. Dolayısıyla biz bunu bilemeyiz. Ama kesinlikle bu şekilde olduğuna inanırız. Verdiğimiz sadakalarla, yaptığımız hayırlarla, yaptığımız dualarla Cenab-ı Hakk'ın ne gibi musibetleri, belaları bizden alıp çektiğini biz bilemeyiz. Ancak buna inanırız. Bunu ahirette ne yapacağız? İnşallah göreceğiz. O zaman Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu söylemiş olduğu sözün ne kadar doğru olduğunu biz ancak orada tam olarak bilebiliriz. Burada bizim vazifemiz nedir? Gaybe iman etmektir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.